Selamlar arkadaşlar. Yeni bu OSM videosuna hoş geldiniz. Bugün Şubat güncel 4-4-2 taktiğiyle karşınızdayız. Bu taktiği sizlere sunmamda bana yardımcı olan OSM Center ekibinin değerli menajeri Yusuf kardeşime buradan teşekkürlerimi ve selamlarımı yolluyorum. Şu an Yusuf'un bu denediği ve tutturduğu taktikle beraber sizlerin karşısındayız. Umarım siz de bu taktikleriyle arkadaşlar güzel sonuçlar elde edip şampiyonluklar yaşayacaksınız. Şu an biz görmüş olduğunuz gibi Gremio slotumuzda gayet iyi gidiyoruz. Tabii ki de bu taktiği ligin başından beri oynamadım. Yaklaşık 7-8 maçtır bu taktiğimi bu slotta kullanıyorum. Çünkü çok fazla gol atan bir taktik görmüş olduğunuz gibi zaten 1 ve 2 aynı puandayız. Ama dediğim gibi şu an tamamen avarajlara kalmış durumda olay. Bizim de ikinci lig maçımız olmadığı için şu an 2 baktığınız zaman da 6 gollük bir üstünlüğüm söz konusu. Ligin son maçı kaldı. Biz son maçımızda deplasmandayız sanırım. Şu Sampaio takımıyla oynayacağız. Şu anda da kupa finalinde Chapecoense takımıyla Taha 23-24 ile bir maçımız olacak. Buradan Talha'ya da bir selamlarımızı yollayalım. Kendisi bakalım aktif mi şu an ligde? Evet, bugün saat 9.30'da girmiş. Buradan Talha'ya bir selam yollayalım isterseniz hep beraber. Yarınki maçta da kupa finalinde de kupayı evimize götüreceğiz. Zaten şu an baktığınız gibi de kadro değerinde 1 milyar 705 milyonluk değerimizde lideriz. Talha da 209 milyonluk kısıtlı bir kadroyla şu an kendini 7. sırada bulmuş durumda. Umarım bir aksilik çıkmaz ve biz de bu kupayı müzemize ekleriz. 156 milyonluk bir paramız var. Daha bunu da kullanmamış durumdayız. Görmüş olduğunuz gibi taktik gayet de iş yapıyor. Hem gol atan bir taktik. Hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere. Hayır, rakibe gizli antrenman atmayalım. Sonuçta bugün 3-1 yendik. Dün 2-0 yendik. 4-0 yendik. 6-0 yendik. 7-0 yendik. 7-0 yendik. Ve 2-0'lık skorla üstünlüğümüzü aldık. Bayağıdır bir sürede kaybetmiyoruz. Hemen seriler kısmına bakalım. 28 maçlık bir yenilmezlik serimiz var. 14 maçta da galip geliyoruz. En çok gol atan takım da yine biziz, görmüş olduğunuz gibi Juventus takımıyla. Ama yediğimiz gol az olduğu için lider sıradayız. İsterseniz çok fazla uzatmadan ligi de tanıttık. Hemen taktiğimize geçiş yapalım. Şimdi menü kısmından dizilişlere geldim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar formasyonumuz 4-4-2-B olacak. Ben 4-4-2A'ya karşı B'yi daha çok kullanmayı seviyorum. Çünkü hem ofansif orta saha olsun hem de defansif orta saha olsun daha dengeli bir kadroda oynamamızı sağlıyor. İleride de görmüş olduğunuz gibi Osimhen ve Antony var. Burada arkadaşlar önemli olan sağ açık veya sol açık olması değil, oyuncunun değerinin yüksek olması ve ortalama oynama değerinin yüksek olması. Antony 34 maçta 44 gol atmış. Osimhen de 31 maçta 21 gol atmış. 10 asistlik bir performansla da katkı vermiş durumda. Tabii ki de Osimhen ve Antony'nin burada oynatılması da abes kaçmaz. Buna dikkat edin. Hem overall yüksek hem de ortalama oynama değeri yüksekse direkt kadroya yazabilirsiniz. Bu ileri hatları için geçerli. Onun dışında arkadaşlar bir ofansif orta sahamız var. Afgan, bir Defansif orta sahamız var Caicedo. 2 de merkez orta sahamız, çift yönlü orta sahamız Gavi ve McAllister var. Bunlar arkadaşlar kesinlikle doğru şekilde konumlandırılmalı. Gidip de mesela Caicedo'yu sağ veya sol kanada koymayın. Veyahut da ofansif orta sahaya koymayın. Dediğim gibi her zaman oyuncu etrafında yeşil çerçeve olması gerekiyor. Şu an mesela burada Antony var fakat ben bunu Haaland'ı koysam yine yeşil çerçeve olacak. Fakat 44 gol atan bir Antony'yi kesemem. O yüzden bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Sol bekimizde Sanchez, sağ bekimizde Porro, stoper hattımızda da Saliba ve Upamecano var. Kalecimiz zaten Gorsa. Şu an görmüş olduğunuz gibi Antonio hariç tüm oyuncularımız yeşil çerçevede ve full performansla yarınki maça inşallah çıkacağız. Hemen yedekler kısmına gelelim. Burada Haaland, Rodrigo forvet yedeklerimiz. Orta sahada Thiago var. Defans yedeklerimizde Grimaldo, Robertson, kalecilerde de Neuer var. Orta saha yedeğimiz kalmamış. Çünkü 4-4-2 çıkıyoruz. Hemen buradan birkaç tane orta saha oyuncusu almak istiyorum. Artık görmüş olduğunuz gibi transfer listesinde oyuncu da koymuyorum. Şu an burada 4-4-2'de hemen ofansif orta saha bakalım. Freuler'a bakalım. 7.4 çok da iyi değil. Fakat iki tane olduğu için orta sahamız Freuler'ı alacağım ve yedekler kısmına koyacağım. Hemen buradan yine bir diziliş kısmına gelip Thiago'yu yerine Freuler'ı yerleştirelim. Burada tabii Thiago'yu ikinci, Freuler'ı da birinci sıraya koyalım yedekler kısmında. Evet, burada hemen uzmanlar kısmına da bir göz atmak istiyorum. Kaptanımız 27 yaşında Afgan olmayacak tabii ki de. Baktığımız zaman bu arada Afgan olacakmış çünkü ondan başka bir yaşlı oyuncumuz yok. En yaşlı oyuncumuz 27 yaşında, gayet güzel. Ama ben yine de burada bir hata yaptığımı şu an kabul ediyorum. Çünkü her zaman takımınızda illa bir 30 yaş üstünde kaptan yapmak için oyuncu bulundurmanız gerekiyor. Bu konuda bence bir tık hata yapmışım. Penaltılar kısmında Osimhen kullanabilir. Frikikler, serbest vuruşlarımız Antony. Korner tabii ki de 19 asistle Gavi kullanacak. Hemen buradan da taktiğimizin en önemli kısmı sayısallar ve oyun planına bakalım. Şimdi burada geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi 4-4-2-1 formasyonu dizmiştik. Oyun planımız kaleyi görünce vur değil. Kontratak değil. Tabii ki de hemen kanatları kullanarak geçtim. Paslı oyun olması gerekiyor. Mücadeleyi şu an anlatmayacağım. Birazdan geçiş yapacağım. Forvetlerimiz sadece hücum olacak. Orta sahalarımız pozisyonu koru. Defanslar geride kal olacak. Hemen buradayken ben direkt bildiğiniz gibi hangi takıma ve nasıl oynamanız gerektiğini anlatmak istiyorum. Bu taktik arkadaşlar içeride ve dışarıda oynayabilirsiniz. Burada önemli olan tabii ki de eşit ve güçlü olmanız gerekiyor. Rakip sizden 2 rank 3 rank daha üstün olsa bu taktiği kullanmanızı tavsiye ederim. Hatta şunu şöyle bir hemen özetine geçelim. Ne demiştik? İçeride dışarıda kullanıyorsunuz. Rakipten 3 ranka kadar düşükseniz kullanmaya başlayın. Ve eşitseniz de ve yukarıdaysanız da kullanabilirsiniz. Buradaki kısasımız eksi 3 ranka kadar kullanabilirsiniz. Burada forvetler sadece hücum, orta sahalar pozisyonu korur, defanslar geride kal olacak. Evet, devam ediyoruz. Şimdi baskımız burada kaç olması gerekiyor? Hemen şöyle bir dengeli kısmı 50'ye getirelim. Baskımız 50 dengeli olacak.
Stilimiz ne olması gerekiyor? Yine 50'lerde 59 yapalım. Yine dengeli olsun. Aynı şekilde tempomuzu da şöyle getirelim. Bir 55 yapalım. Evet. Tekrar etmek istiyorum. Baskımız dengeli 50. Stil dengeli 59. Tempomuz topa hakim ol 55 olacak. Markajımız alan markajı olacak. Offside düzeni rakip size kontra atak veya uzun top gelirse evet yapıyorsunuz. Ama eğer de normal paslı oyun, kaleye görünce vur, kanatları kullan gelirse de offside tuzağı hayır kalabilir. Hemen buradayken de bir hakemden bahsetmek istiyorum. Burada mücadele arkadaşlar hakemin sertliği tabii ki de baskıyla orantılı bir şekilde ayarlanması gerekiyor. Bizim baskımız 50 dengeli olduğu için ona göre bir ayar çekeceğiz şimdi. Mücadeleyi biz agresifte bırakmışız. Hakem hoşgörülü. Baskımız da 50 olduğu için çok agresif çıkarsak bence risk almış oluruz. Çünkü bence buna gerek yok. Zaten rakipten üstünüz. Çok fazla basmaya gerek yok. Rastgele bir kırmızı kart yiyip oyunu eşitlemeye de gerek yok. O yüzden agresifte bırakacağım. Ama hemen söyleyeyim. Kırmızı hakem de normal. Turuncu hakem de normal. Maç önemliyse agresif. Sarı hakem de normal. Maç önemliyse agresif. Mavi yeşille çok agresif çıkabilirsiniz. Ben şu an arkadaşlar final maçı olduğu için bir kırmızı kart görürüm diye bir korku var içimde. Gerek yok bu durumu yaşamaya. O yüzden agresifte bıraktım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen uzmanları ayarlamıştık. Dostluk maçlarına bir giriş yapalım ve dostluk maçlarına bakalım. Evet, lig ikincisi, aynı puandayız. Kendisiyle görmüş olduğunuz gibi. Sadece artı 6 gol avarajıyla üstünlüğümüz mevcut. Bir dostluk maçı atmak istiyorum. Bakıyorum kendisine nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Hemen dostluk maçlarına geldik. Sport takımı bir dostluk maçı atıyorum. 2-1'lik skorla geçtik görmüş olduğunuz gibi. Baktığınız zaman da Osimhen atmış, Brenno penaltıdan atmış, Antony atmış. 17 şuta karşı 8 şutluk bir üstünlüğüm. 4-3-3A formasyonu görmüş olduğunuz gibi %62'lik toplu oynamayla ezmişiz. Sadece burada birazcık 17 şutta isabet oranımız çok kötü olmuş. Burada forvetlerimizin bitiriciliği bence bir tık canımızı sıkmış durumda. Hemen devam edelim bir dostluk maçlarımıza. CRB takımı dostluk maçı atalım. 5-0'la geçtik. Tom Bense'ye atalım. 5-1'le geçtik. Mirasol atalım. 6-0'la geçtik. Çok fazla aslında maç detayı vermek istemiyorum ama öyle bir geniş tabloda bir bakalım. 6-0'la geçtiğimiz maç. 17 şut, 3 şut almışız. 4-3 atak yine çok güzel bir şekilde ezmişiz görmüş olduğunuz gibi. Atletico Johansen'e atalım. 3-0 skora geçtik. Son bir dostluk maç atıyorum sizin için. Hemen bakalım 4-0'la geçtik görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu taktik arkadaşlar dediğim gibi içeride dışarıda kullanabilirsiniz. Umarım bu taktik size çok güzel sonuçlar ve şampiyonluklar getirecektir. Onun dışında zaten tüm liglerimizde şu an lider durumdayız. Savaş ligine girdiğiniz zaman da şöyle göstereyim. Osman Center Ligi ilk 3'ü alsak da ben 7'de 7 yaptım ve 21 puanla liderim. Diğer ligimiz Caracas, Venezuela. Burada bir can sıkan bir durum var. Bunu da açıklamak istiyorum. Burada lideriz. Yine görmüş olduğunuz gibi 33 puandayız. İkinci 28 puanda. Bir arkadaş geldi. Kuzey bilmem ne.
12'de geldi. Gizli yapıp antrenman kampı bastı. 2-0 yendim. Kendi evimde antrenman kampı basmadan yendim. Sonra bir daha ligden istifa etti. Bu şekilde arkadaşlar yapmanız hoş değil. Lige gelip antrenman kampı basıp yenildikten sonra kaçıyorsunuz da. Bence burada bir emek var. Sonuçta ben o maçı puan kaybedebilirdim. Olabilirdi her türlü sonuç. Bence hoş bir durum değil. Burada bana zarar vermeye yönelik bir hareket var. Umarım birazcık daha bana karşı <laughs> böyle davranmazsanız sevinirim. Çünkü ben burada sizler için taktik paylaşıyorum, bir emek veriyorum, taktik buluyorum, taktik yaratmaya çalışıyorum. Umarım artık bu tür şeyleri yaşamayız deyip artık bu noktayı da kapatmak istiyorum. Bir videonun da sonuna gelmiş durumdayız. Burada da çeyrek finalde kalmıştım. Ben dost maç. Keza burada da kadro değerinde görmüş olduğunuz gibi yine fark açmış durumdayız. Evet, videoyu çok fazla uzatmayalım artık. Sizler de arkadaşlar bizi desteklemek isterseniz aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. 3000 abone olduk. Kısa zamanda 3000 abone özel turnuvasını başlatacağız. Bununla alakalı videoda en kısa zamanda kanala yüklenecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.